Operatör Doktor Selçuk Köse, Türkiye'nin koronavirüs mücadelesinin kahramanları arasında. Köse, Bakırköy Sadi Konuk Hastanesi'nde ilk vakaları tedavi ederken virüse yakalandı. elli üç yaşındaki göğüs cerrahı Doktor Selçuk Köse hastalarının çok sevdiği bir uzman. Korona zatürresi nedeniyle yoğun bakımda tedavi görüyor. Meslektaşları tedavisinde Çin'den getirilen ilacı kullanmaya başladı.
Ben Selçuk Köse, Ayda Bir grubunda elektro gitar çalıyorum.
Doktor Selçuk Köse uzun yıllar organ bağışı kampanyalarında yer aldı. Meslektaşlarıyla kurdukları müzik grubuyla Türkiye'yi il il gezdiler. Organ bağışına dikkat çekmek için konserler verdiler.
Çok mutluyum. İlk kez üniversite öğrencilerine de ayrıca konser vereceğimiz için de çok mutluyum.
Eski eşi Filiz Gültekin sosyal medya hesabında Selçuk hep insanlara faydalı olmayı seçti. Kanser hastalarının göğüs sorunlarını gidermek için yoğun mesai harcadı. Mesaisinin ardından konserler vererek organ bağışını destekledi. Yaptığı iyiliklerin karşılığını alıyor. İlaca olumlu tepki vermesi sevindirici dedi. Şimdi ailesi, arkadaşları ve hayata bağladığı binlerce hastası umutla Doktor Selçuk Köse'nin koronavirüsle mücadelesini kazanmasını bekliyor.